Evet değerli canlar, ben Ümit Yücel Alex Emil.
İlknur Yücel.
Bugün sıfır beş sıfır altı iki bin yirmi beş ve Hırvatistan'dayız. Zagreb'deyiz. Şimdi birazdan Zagreb'den güzel videolar sizler için güzel çevirileri çekmeye çalışacağız. Hem arabamızla geziyoruz hem video çekiyoruz efendim. Hem tramvay hem araçlar aynı yolda seyir halinde görüyorsunuz değerli dostlar. İşte tramvayı kovalıyoruz biz de. Hadi süren bolu ya. Maymun cülü sürsene ulan yavrum dedi. <laughs> Dermişim ama siz öyle dediğime bakma. O lafın gelişi öyle. Makara kukara olsun diye yapıyoruz öyle.
Yani.
<laughs> Evet, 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 evet. Tramvay yolundan gidiyoruz. Tramvay da önümüzde gidiyor. Zagreb'i nasıl buldun hayatım?
Çok hoş.
Hırvatistan Zagreb burası.
Güzel.
Sakallı hacı abim de sigarayı tüttürüyor be. Tüttür bakayım baba. Evet, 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 evet. Zagreb'den güzel videolar geliyor sizler için efendim. Şuraya güzelliğine bakar mısın hayatım? Dışarıyı da al hayatım. Harikasın. Kendini de içeri göster, kendini göster. Kendini de göster bir tanem. Şimdi fazla. Biraz etraftan görüntüler alalım şöyle. Evet, Zagreb yollarındayız efendim. Ve trenle yan yana gidiyoruz değerli arkadaşlar. Görüyorsunuz. Tramvay yanımızdan geçip gidiyor bak.
Bizi izlemeye devam edin diyoruz. Parmaktan sonra devam edeceğiz. Haydi bize hoşça kal. Cillop T V'den ayrılmayın, abone olmayı unutmayın. Yüzünüzden gülücük, kalbinizden sevgi, vücudunuzdan sıhhat, cebinizden dolarcıklar, eurocuklar ve
Sterlincikler eksik olmasın diyor.
eksik de olmasın diyoruz. Bizi seven, bizi yürekten seven herkese kucak dolusu Hırvatistan Zagreb'den selamlar gönderiyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın.
Hoşçakalın.
Bizi yürekten sevenlere, dümencilere bir şey yok. Değil mi hayatım?
Aynen öyle. Hoşçakalın.